Evet, bu videoda sizlere oyunda odunları çoğaltmak isteyen, bug glitch yapıp sınırsız odun elde etmek isteyen kişiler için en iyi, en kolay, en hızlı yöntemi göstereceğim. Herhangi bir bug'la, glitch'le uğraşmanıza gerek yok bunun için. Bunun için ihtiyacınız olan iki tane şey var. Birincisi Cheat Engine. Bunu web sitesine giderek indirebilirsiniz. İkincisi de Cheat Engine için yazılmış bir adet script. Script'i de sitesinden indirebilirsiniz. İki linki de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşarak indirebilirsiniz. Ardından yapmanız gereken oyuna girmek ve indirdiğiniz script'i sol tıklayarak çalıştırmak. Sonrasında ise burada Activation yazan bir tane kutucuk var. Bunun yanındaki kutucuğu sol tıklayıp aktif edip buna evet diyerek OK deyip aktive etmeniz. Ardından oyuna dönerek F bir tuşuna basıyorsunuz. Ve buraya log hack boşluk on yazıyorsunuz. Ardından elinize bir tane odun geliyor gördüğünüz gibi. Bu odun aslında sınırsız bir odun oluyor. Nasıl yani? Şu şekilde koyabiliyorsunuz, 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 koyabiliyorsunuz ve bitmiyor. İstediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Ve bu kadar kolaydı. Artık sınırsız odununuz var. İstediğinizi inşa edebilir, istediğinizi yapabilirsiniz. Odununuz asla bitmeyecek. Bunu kapatmak için de yapmanız gereken şey F bire basıp log hack boşluk off yazıp enter'a basmanız. Bu bu kadar basit bir hileydi. Eğer böyle bu tarz hileler ilginizi çekiyorsa ve bu hile hakkında daha detaylı bilgi istiyorsanız yorum atmayı ve benden bunu istemeyi unutmayın. Çünkü bu hilenin daha çok detayı var, çok fazla özelliği var aslında. Bunları sizlere paylaşabilirim. Paylaşmamı istiyorsanız videoyu beğenebilir ve hangi özellikler, nasıl hileler istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.